İyi günler indirim avcısı takipçileri. BİM marketlere 2 Ağustos Salı'dan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. İlk kez kataloğu biz yayınlıyoruz. Katalogda içecekler, kişisel bakım ürünleri, Nature Love'ın takıları var, temizlik ürünleri var. Başlıyoruz. Bebek bezi çeşitleri 160 lira. Gillette Mach 3 yedek bıçaklı tıraş makinesi 1 adet makine 1 adet yedek başlık 90 lira. Tıraş bıçağı yedek başlığı ikili 67,5 lira. Fairy 6 adet 650 ml sıvı bulaşık deterjanı 85 lira. 24'lü Bloom parfümlü tuvalet kağıdı 84,5 lira. Bind Premium bulaşık makinesi tableti 60'lı 74,5 lira. Queen kağıt havlu 6'lı 35 lira. Sleepy ıslak havlu Sensitive 4x70'li 35 lira. Vernel Supreme 1.2 litre 30 lira. Ernet sirkeli çok amaçlı temizleyici 2 litrelik 27 lira. Bingo sıvı çamaşır deterjanı 1 litre 20 lira. Mr. Green üçlü desenli mikrofiber bez 20 lira. Viking WC temizleyici Premium 750 ml 16,5 lira. Güldal ocak fırın köpük temizleyici yarım litrelik 13,5 lira. Selsil genel amaçlı mucize temizleyici 500 gram 13,50'den satışta. WC Blok ikili 11,50. Scotch Brite ikili bulaşık süngeri 6,5 lira. Duş jeli seti 44,5 lira. 1 dakikada süper saç kremi Elidor'un 40 liradan satışta. Tarak çeşitleri 22,5 lira. Parfümlü sprey kolonya 12,5 lira. Parfümlü sprey kolonya erkek o da 12,5 lira. Oje 11,5 lira. Körüklü pipet 8,25. Nature Love'ın deniz kabuklu boncuklu kolyesi 18,5 lira. Deniz kabuklu boncuklu bilekliği 15,5 lira. Deniz kabuklu boncuklu halhalı 15,5 lira. Deniz kabuklu boncuklu küpesi de 12,5 liradan satışta arkadaşlar. Nestle mısır gevreği 32,5 lira. Gazlı içecekler var. Fanta, Coca-Cola, Sprite 4x1 litre 30 liradan satışta. Organix gazlı içecek çeşitleri Red Bull'un 11,5 lira. Füstü kavun çilek aromalı soğuk çay 11,5 lira. Ananas meyveli içecek 1 litre 11,5 lira.
Ice Latte 8'li 13,5 lira. Meyveli içecek çeşitleri 1 litrelik 11,5 lira. Smoothie Dimes'in 11,5 lira. Whip Milkshake 10 liradan satışta. My Coffee soğuk kahve 9 lira. Sarıyer karışık meyve aromalı şekersiz gazlı içecek 1,5 litre 7,5 lira. Limonlu krema dolgulu kurabiye 20 lira. Türk kahvesi 15,5 lira. Çikolata kremalı dolgulu bisküvi 11,5 lira. Doritos ve Ruffles'ın mega boyu 13,5 lira. Patito cheddar peyniri, jalapeno biber aromalı patates cipsi 9,5 lira. Popcorn sade 6,5 lira. Zeytinli kekikli kraker 10 lira. Kabuklu yer fıstığı 250 gram 10 lira. Tuzlu yer fıstığı 200 gramlık o da 10 lira. Haribo'nun yumuşak şekeri 130 gramlık 8,5 lira. Yupo Lollipop 6,5 lira. Dolgulu drajeli gofret Ozmo'nun 6,5 lira. Kakaolu gofret de 2,75'ten satışta olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olur, bize destek verirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.